KızılElmas kanalına, KızılElmas kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kemal, bugün sizlere Clash Royale'de gördüğünüz gibi e, yeni Creative bir server göstereceğim arkadaşlar. Şöyle sesini azıcık kısayım. E, arkadaşlar bu Creative server diğerlerinden farklı olarak içinde yeni gelen kartlar var gördüğünüz gibi ve sınırsız sandık açabiliyorsunuz. Ben hemen şöyle biraz sandık açayım. Hop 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 hop. Ve gördüğünüz gibi bir sürü şey geliyor. Sınırsız değil ama bayağı bir e, elmasınız, bayağı bir altınınız var arkadaşlar. Bunlardan hiç sıkıntı çekmezsiniz. Yani hani bu bitse falan hiçbir şey olmaz. Zaten bu bitse muhtemelen siz bütün kartları almış olursunuz. Ve şöyle bir milyon olmuş altınımız. Hadi. Bazen böyle bir işaret çıkıyor. O da zaten Creative Server olduğundan e, onu kafanıza takmayın. Yani e, o normal bir şey. Buna bile şükür bence. Şöyle hemen bunların seviyesini atlatalım ve bir savaşa girelim. Bu arada eğitimci kampıyla savaş yapabiliyorsunuz bunda. Ee, şöyle Goblin çetesini alalım. Şey, mezar taşı yerine. Şöyle hemen yeni kartlarla birer savaş yapalım. Gördüğünüz gibi cellat var. Ee, şu barbarlı şey var. Ee, bir sürü şey var. Şu internet gitti işaretine canınızı sıkmayın ya da takmayın, o bir şey değil. Ama şu an bende oklar çok az. Bazen böyle iki üç kere yedinci seviyeye geçti iş, e, işaret çıkartabiliyor. Böyle takılabiliyor. Eğer e, sürekli olursa çıkın tekrar girin, düzeliyor. Şu adam bir goblinlerle trolleyelim. Eğitimci kampını. Şu oklardan biraz daha istiyorum. O yüzden bu dev sandık açacağım. Hadi. Bazen uzun sürede bekletebiliyor. Ve oklar da çıktı. Bir tane daha açalım. Hop. Ve yeni kartların seslerine de bakarız arkadaşlar. Ee, eğer bu Creative Server'ın linkini istiyorsanız e, videoya bir e, elli değil e, yirmi beş like gelirse hemen bu şeyin koyacağım. Hatta otuz like olsun. otuz like geldiği anda linkini koyacağım. Bu arada arkadaşlar bu server'ı bana e, şey yapan, nasıl desem, söyleyen arkadaşım Umut. Ee, onun da kanalının linkini aşağıda açıklama kısmına koyarım. Aa, şöyle. Niye bu kadar bekletiyor? Heh. Ve oklar da geldi. Hemen şu okları da yükseltelim. Bir altı yedi level olsa yeter oklar.
Tamam arkadaşlar, hemen eğitimci kampına girelim. Biraz e, girmesi geç sürebiliyor. Hayır. Yanlışlıkla oldu. İksir açısından diyelim. Şöyle hemen. Ee, arkadaşlar biraz bekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, az önce dondu oyun ve ben çıkıp tekrar girdim. Şöyle gördüğünüz gibi yeni kartlarla savaş yapabiliyorsunuz. Hem de yeni arenada. Hemen şöyle cellat önüne de şu e, tomruklu barbarları koyacağım. Ama adam cellatı koydu. Hop. Gördüğünüz gibi cellat çok işe yarıyor. Ama hop. O bize bayağı bir vurdu oradan cellat. Çünkü cellat çok güçlü bir kart arkadaşlar. Hem hızlı hem de iki kere döndüğü için böyle küçük birimleri çok çabuk öldürebiliyor. Ee, adamda da cellat var. O yüzden biraz sıkıntı çıkabilir. Ee, eğer yani böyle deneme şeylerinde mesela e, bende şu an tüm efsaneviler yok. Bu serverdan bazı efsanevilere bakıyorum yani. Güzel bir server açıkçası. Şimdi bir sürü şey koyacağım. Goblin koyacağım. Abi şu goblinlere bakın ya. Dart Goblin'i de attık mı? Keşke klon büyüsü de alsaydık. Goblinleri klonlardık. Böyle sınırsız goblin olurdu. Zaten bu goblinler orayı aldı. Hiç kaçarı yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni kartlarda böyle, dediğim gibi yirmi beş like, pardon otuz like geldiği anda e, bu Creative Server'ın linkini koyacağım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. E, paylaşıp videoyu da e, yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz diyorum. Hoşça kalın. Hepinize bay bay.